Da zenginler kötüdür, her neyse. Okul sistemi sana parayı öğretmez. Okul sistemi sana çalışan olmayı öğretmek için tasarlandı. Ya da bir doktor, bir avukat veya bir uzman. Fakat asla parayı öğretmek için değil. Ve birçok insanın eksiği gerçek iş bilgisidir. Muhasebe, borç, vergi gibi. İş dünyasında bunları bilmelisin ama okulda bunu kimseye öğretmiyorlar. İnsanlar bana zengin babamın bunları nasıl öğrendiğini ve yoksul babamın öğrenmediğini soruyor. Ve cevap çok basit. Zengin babam aslında arkadaşımın babasıydı. Onun babası ise o on üç yaşındayken ölmüştü. on üç yaşında aile işlerini idare etmesi gerekiyordu. Bu yüzden okulu bırakıp, ki bu büyük bir şanstı, bilirsin ki bazı şanslar başta şans gibi gözükmez ama şansa dönüşürler. Ve onun öğretmenleri, muhasebecisi, bankacısı, emlakçısıydı. Aslında benim tabirimle onun gerçek öğretmenleriydi. Okullardaki sahte öğretmenlerden değillerdi. Okuldaki öğretmenlerin çoğu etik dışı davranıyorlar. Uygulamadıkları konulara öğretiyorlar. Örneğin New York'taki askeri okuldayken kalkulus öğretmenime sormuştum. Bu öğrendiklerimizi kullanacak mıyım diye sordum. Hayır diye cevap verdi. Peki bunları siz kullanıyor musunuz dediğimde yine hayır dedi. Hayatta insanlara önerdiğim şeylerden biri sahte bir öğretmen yerine gerçek bir öğretmen bulmaları. Ve sahte öğretmen öğrettiklerini yapmayandır. Gerçek öğretmense öğrettiği şeyi her gün yapandır. Ve benimle çalışan muhasebeciler, avukatlar her gün öğretirler. Ben onlar sayesinde öğrendim çünkü her gün işimde sorunları çözüyorum.